Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz, ben Kaan. Bugün sizlere Aquael'in bir ısıtıcısını tanıtacağım. Zaten bunun daha önce kanalda videosu vardı ama ben hazır 300'lük almışken yine bir sizlere tanıtım çekeyim istedim. Eğer diğer videoyu izlemek isterseniz de o videoda bakabilirsiniz. Yukarıya linkini ekliyorum ben. Ürünü Atakan Petshop'tan aldım ben. Yine ürünün linkini aşağıya eklerim. Almak isteyenler de oradan alabilir. Mesela lafı çok fazla uzatmadan önce şu üstünde ne yazıyor onlara bir bakalım. 230 ve 300 litre arası akvaryumlar için uygunmuş. Full elektronik ısıtıcı diyor. Sıcaklık olarak da 20 ile 33 derece arasında sıcaklık verebiliyor. Elektronik çipi var, onu belirtmiş. Başka hassasiyet derecesi 0.4'müş. Bir de fonksiyonlarını anlatıyor. Ama onları birazdan anlatacağım ben size. Burada da diğer ürünlerin 25 wattlık, 50 wattlık, 75 wattlık kaç litre akvaryuma uygun olduğunu anlatıyor. 2 yıl garantisi mevcut. 2 yıl boyunca garantili bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tatlı su ve tuzlu su akvaryumlarında ikisinde de kullanılabiliyor. Bunların başka da bir şey belirtmemiş burada. Zaten Polonya malı biliyorsunuz. Aquael, Made in Poland. Türkiye'de Bozkarpet distribütörlüğünde getiriliyor. İsterseniz kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor ona da bakalım. Evet, bir adet ısıtıcımız çıkıyor bu şekilde. Camı falan oldukça kalın, kaliteli duruyor bu arada. Şöyle koyalım. Niye çıkmıyor bunlar? Şöyle bir tane tutucumuz çıkıyor. İki tane vantuzumuz, bir tanesi bunun içine kaçmış. Bir tane şöyle altına, eğer taşa maşa değecekse altına koymak için korumanız çıkıyor. Onun dışında bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Atamadım ben. Böyle koruma kartonu var. İçinde başka da bir şey çıkmıyor zaten. Bunları bu şekilde kolaylıkla takabiliyorsunuz. Akvaryumda ters olarak, düz olarak, yan olarak nasıl takmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da buraya taktığınız zaman dediğim gibi kullanmaya hazır hale geliyor. İsterseniz öncelikle şuradaki rakamlardan biraz bahsedeyim sizlere. Buradaki rakamlar tankınızdaki ısıyı göstermek için veya derecesini ayarlamanız için kullanacağınız görseller. Hepsi LED ışıkla yanıyor. Tankınız 33 derecede ise 33 derecede sabit olarak yanacak bu ışık. Ama tankınız 27 dereceden 33'e çıkmaya çalışıyorsa aradaki geçişler olacak. LED geçiş efektleri olacak. Yani 27'den yukarı doğru çıkartmaya çalışıyor tankınızı. Yani bu ısıtıcıyı aldığınızda tankınız o istenilen ısıya gelmemiş olsa bile tankınızın ısısını görmeniz mümkün oluyor. Bir nevi derece olarak da kullanabiliyorsunuz yani. Şimdi gelin akvaryuma takalım. Orada da ayarını yapalım. Sonra da videoyu kapatalım. Şimdi ben ısıtıcıyı sizin de daha rahat görmeniz açısından ön tarafa yapıştıracağım. Daha sonrasında yerini değiştiririm muhtemelen. Üstünde dahil komple suya sokarsanız iyi olur. Şimdi fişe takayım ben. Zaten yaklaştıracağım tekrardan. Evet, şimdi prize takıyorum. Evet, taktığımızda şöyle hatta yakınlaştırıyorum biraz da. Şimdi gördüğünüz gibi ledler yanıp sönüyor. Şu an set tuşuna basıyorum. Set tuşuna bastığımda bizim istediğinden ayarı gösteriyor ilk başta. Şu an 29 mesela seçili burada. Ben bunu 30 yaptığımda 30'da sabit olarak duracak. Zaten şu an sıcaklık çünkü 30 derece. Ama ben bunu daha da yüksek yapmak istiyorsam eğer bunu buradan 31, 32, 33. 33'e kadar çıkartabiliyorum. Ve 33'e çıkarttığımda gördüğünüz gibi LED hareketli hale geçti. Bu demek oluyor ki sizin sıcaklığınız 30 derece. Bunu 33 dereceye çıkartmaya çalışıyorum diyor. Gördüğünüz gibi zaten şu an suyun sıcaklığı yüksek olduğu için biraz hızlı şekilde çıkartacak gibi görünüyor. Tamamen ayarları bu şekilde çalışıyor. Dediğim gibi bir yandan suyun ısısını görmüş oluyorsunuz. Bir yandan da istediğiniz dereceyi ayarlayabiliyorsunuz. Ve ısıtıcının çalıştığı zamanlarda bu şekilde ışıklı görselde size göstermiş oluyor. O sebeple benim gayet severek kullandığım ısıtıcılardan bir tanesi Aquael markası. Yine videonun başında dediğim gibi de plastik modeli de var. Plastik modeli de boyut olarak daha küçük olduğu için daha çok tercih de edilebilir. Ve onun kesinlikle kırılmaz bir yapısı var. Daha önce çekiçle de vurmuştum ona. Bir önceki videoyu izleyerek de ona bakabilirsiniz isterseniz. Şimdilik bu ürünü anlatacağım başka bir şey yok. Eğer sormak istediğiniz soru varsa da onları da yorumlarda sorabilirsiniz. Hadi kapanışa geçelim. Isı verdiği buradan belli oluyor ama bilmiyorum kamerada belli oluyor mu? Zaten ısımız da 33'e sabitlendi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve alacak olanlar için faydalı olmuştur video. Yine Aquael'in ısıtıcısını almak isterseniz de dediğim gibi aşağıya link bıraktım. Oradan alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hobiyle kalın.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.